Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Sercan hocanız. Rehber Matematik'te 49 günde TYT Geometri kampımızın geldik tam tamına 33. gününe ve yamukta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki derslerde yamuğu tanımladık, açısını uzunluğuna baktık, alanını inceledik. Şimdi ise ikizkenar yamuk diyeceğiz. Eğer hazırsan elimde kalemim, önümde 49 günde TYT Geometri kamp kitabımla gönder gelsin be hocam dedim ve ikizkenar yamuk neyin nesiymiş? Önce bundan bir anlaşalım. Bak ben sana ikizkenar yamuğu anlatabilmek için gel öncelikle bu yamuğu bir şöyle ikizkenar üçgene tamamlayalım, tamam mı? Elimizde bir tane ikizkenar üçgenimiz olsun. Bu ikizkenar üçgeninden elimde bir samuray kılıcı düşün. Şöyle şakdanak ortadan böldüğümü ya da herhangi bir hizadan böldüğümü düşündüğünde. Ey güzel arkadaşım bak, bu ikizkenar üçgende normalde taban açıları birbirlerine eşit değil midir? Eşittir. O zaman çizik açısıysa burası da çizik açısıdır. Sen bunu gelip tam ortadan bu şekilde böldüğünde hemen bak artık buraları silebilirim. Artık AB uzunluğunun DC uzunluğuna iddiasında bulunurum. Doğal olarak AD, BC birbirine paralel. Çünkü tabana paralel bir şekilde bölüyorum. Z kuralı gereği de bak buradaki açıların da birbirine ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Yani kısacası buraya A açısı, buraya B açısı, buraya D açısı, buraya C açısı dersem B açısı C açısına eşittir. A açısı da D açısına eşittir. Nerede? İkizkenar yamukta. İkizkenar yamukta kollar AB kolu DC koluna ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundadır. Peki ben ikizkenar yamukta AB DC koluna eşitken köşegen uzunluklarını çizersem, ey güzel arkadaşım bak buradaki köşegen uzunlukları çizdiğimizde hatta şöyle bir tık daha yakınlaşalım. BD köşegeni ile AC köşegeni bu uzunluklar da birbirlerine eşittir. Çünkü hatırlarsan ikizkenar üçgende tabanda çizdiğimiz eşit mesafedeki uzunluklar birbirlerine eşit çıkıyordu. O halde buradaki DB köşegen uzunluğuyla AC köşegen uzunluğu birbirine eşit olmak zorundadır. Bak ben buraya çizik açısı dersem burası da çizik açısı olur. Buraya nokta açısı dersem burası da nokta açısı olacak ama ondan önce şunu görmem gerekir. Bak buraya nokta açısı dedim. Nokta çizik açısı B açısının tamamı. Aynı şekilde burada nokta çizik ve nokta açıları oluşur. Ey güzel arkadaşım bak şu açı şuraya G noktası diyelim. GB uzunluğuyla GC uzunluğu birbirine eşittir. Yani aslında burada da bir ikizkenar üçgen çıkar. AG uzunluğu da DG uzunluğuna eşit çıkacaktır. Burası nokta açısıysa burası nokta. Burası daha doğrusu özür dilerim çizik açısıysa burası da çizik açısı. Yani burada oluşan ve burada oluşan iki üçgende hem benzer üçgenlerdir hem de ikizkenar üçgenler oluşturacaktır. Hadi gel bir başlayalım bakalım.
İkizkenar yamuğa. İkizkenar yamukta neyi biliyorum ben? Yan yana olan açı uzunlukları birbirine eşitti. Yani AB kolu DC koluna eşitse bu bir ikizkenar yamuktur. Doğal olarak buradaki B açısı C açısına ne olmak zorunda? Eşit. Alfa artı 5 eşittir 2 alfa eksi 20'den. Eksi 20'yi karşıya attım 25. Alfayı 2 alfanın yanına attım alfa. Alfayı ne buldum? 25 derece. Benden istenen BAD açısı. BAD açısı aha da bu. Bu açıya Y dersem alfa 25 olduğuna göre buraya 25 yazdım. Tamamı kaç derece? 30 derece. Biz biliyoruz ki yamukta alt alta gelen açıların toplamı 180 dereceydi. 30'u buradaysa geriye kaç derece kalacaktır? 150 derece. O halde istenen cevap ne olmalıdır? 150 derece olmalıdır derim ve ikinci soruma gelirim. Elimizde yine bir ikizkenar yamuk var. Bak burası 110 derece. Aa bir dakika, ikizkenar yamukta yan yana yan yana olan açılar eşitti. Demek ki burası da ne olacaktı? 110 derece. Alt alta gelen açıların toplamı 180'di. Burası 70 derece. EBC ikizkenar üçgen olduğunu gördüm. Demek ki burası 70 derece ise tepe açısına 70 70 140'tan 180'e tamamlamak için 40 derece kalır. DL C açısının tamamı 180 derece olmalıdır. 110'u buradaysa 70'i burada, 70'i burada, 40'ı buradaysa x'e kaç derece kalır? 30 derece. Bu iş bu kadar basit. İnan bak hiç zorlanacağımız yer yok burada. Şimdi geldim soru 3'e. ABC yine bir ikizkenar yamuk. Dendene denden denden diye gidiyor. Hemen ikizkenar üçgen dikkatimi çekti. Hoca bak burası 130 ise 180'den 130'u çıkardığımızda 50 derece. 50'yi de iki eşit parçaya böldüğümüzde 25 dereceye 25 derece parçalarız. Peki şunu biliyorum ben. Alt alta gelen ikizkenar yamukta alt alta gelen açılar toplamı 180'li. 130'u buradaysa geriye 50 kalır. 25'i buradaysa demek ki şu açıda nokta açısı olur ve 25 derece olacaktır. Tamam, buraya kadar iyi gidiyoruz. Aa bir dakika hocam, hiç onu bile bulmadan biz ikizkenar yamukta yan yana olan açıların birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Demek ki 130 derece 25 artı x'e eşitse 25'i sola atıp 130'dan çıkardığında x'i buradan 105 derece olarak bulmuş olur. Hop, dördüncü soruya da geliriz. Şimdi dördüncü soruya baktım. ABCD ikizkenar yamuk. ABDC koluna eşit. Tamam, ikizkenar yamuk olması gerekiyor. AC EB'ye eşit. Dur bakayım. AC. Bak AC bu yamuğun köşegeni. EB de bu uzunluk. La biri Anya'da biri Konya'da uzunluklar birbirine eşit verilmiş. Ama ben şunu biliyordum. İkizkenar yamukta köşegen uzunlukları birbirine eşitti. O halde biz bunun diğer köşegenini çizersek, yani B'den D'ye olan köşegenini çizersek artık bunu sarıyla boyayabilir miyiz? Evet, boyayabiliriz. Ha, şu sarıyı sileyim mi? Kafam karışıklığı çıksın. Demek ki EB uzunluğu BD uzunluğu eşitse burada bir ikizkenar üçgen çıkacaktır. Burası 24 derece ise burası da 24 derecedir. İki iç açının toplamı da komşu olmayan bir dış açı eşit 48 derece. Ey güzel arkadaşım, ikizkenar yamukta köşegenler çizdiğimizde bak burada iki tane ikizkenar üçgen oluşuyordu. Burası 48 derece ise şu açıda 48 derece olacak. Soru bitti. Neden? Bak burada x var, burada 24 var, burada da 48 var. Burada bir üçgen oluştu. Üçgenin iç açılar toplamında 180 derece olduğuna göre X artı 24 artı 48 eşittir 180'den. Burayı topladım, ne yaptı? X artı 72 eşittir 180. Karşıya atıp çıkardığımda 72, 108 dereceyle X'e ulaşırız. Gelsin deriz tıpkı ÖSYM sorusu. Bakalım yine bir katlama sorusu gibi duruyor. Ön yüzü sarı, arka yüzü beyaz renkli olan ABCD ikizkenar yamuğunda AE üzerinde katlama yapıldığında B noktası B üstü noktasına gelmektedir. AB DC eşit ikizkenar yamuk olduğundan ADC açısı 136 derece olduğuna göre x kaç derecedir? Önce katlanmadan önceki halini gel beraber bir çizelim. Ey güzel arkadaşım, katlanmadan önceki hali şu şekilde olur değil mi? Buradaki B üstü açısını köşesini B açısı olarak buraya getirdim. D açısı 136 ise bir dakika, biz neler biliyoruz? Önce onları bir test edelim. Alt alta gelen açılar toplamı 180 dereceyi tamamlayacaktır. Şuradaki C açısı var ya, 180'den 136'yı çıkardığında 44 derece olmaz mı şu açı? Şu açı 44 derece. Doğal olarak o C açısını getirip buraya yazarsam buranın 44 derece olduğunu bildim. Yani karışmaması için artık şuradaki C'deki 44'ü sildim. Ey güzel arkadaşım, ben ikizkenar yamukta biliyorum ki taban açıları birbirine eşittir. Demek ki buradaki B açısıyla C açısı aynı açı olmak zorundadır. Burası 44 derece ise şurada oluşacak açı da 44 derece olur. B'yi alıp katlarsam B üstüne burası da 44 derece olmaz mı? Olur. Z kuralıyla getir bu 44 derecelik açıyı şuraya da taşıyabilir miyiz? Taşıyabiliriz. Getirdim 44 derecelik açıyı buraya taşıdım. Peki biz ne üzerinden katladık? AE üzerinden. AE üzerinden katladığına göre bu katlama çizgisi aynı zamanda açıortay çizgisi olmaz mı ya? O zaman burası x derece ise buranın ne olması gerekir? X derece. Buradaki 44 dereceyi Z kuralıyla getirip buraya da taşıyabilirim. Hadi geçmiş olsun, dağılın. Şurada bir doğru açı oldu mu? Oldu. X, X ve 44. O halde 2x artı 44 180 ise 44'ü karşıya atıp 180'den çıkardığında 136. Cırsana cırsana 2'ye böldüğümde x'i buradan 68 dereceyle doğru seçeneği Ceyhan'a yapıştırır. İlk sayfada neyi hallettik? İkizkenar yamuğun ve açı özelliklerini hallettik. Şimdi ise ikizkenar yamukta uzunluğa geleceğiz ve alanla da bu işi bitireceğiz. Hiç sıkıntı yok bu ikizkenar yamukta. Şimdi buradaki ispatlar var. Bu ispatları bilmende de fayda var. ABCD ikizkenar yamuğunda alt taban A, üst taban B olsun. Ey güzel arkadaşım. Şimdi senle biraz konuşalım. Bak ikizkenar yamukta hep yapacağın üst köşelerden tabana dikmeler indireceğim. Bak buradan bir dikme indirdim, buradan bir dikme indirdim. İkizkenar yamuk özelliği. Buradaki B açısıyla buradaki C açısı nokta açısına nokta açısı diyebilirim derim. Bak 90 noktaysa buraya çizik açısı. 90 noktaysa doğal olarak buraya ne kalacaktır? Çizik açısı. Bak iç açılar eşit. 3 tane açısı iki üçgenin birbirine eşit. Aynı zamanda hipotenüs uzunlukları eşit. Bu artık benzer üçgen değildi. Nasıl üçgen oluyordu? Eş. Yani biz şunu diyebilir miyiz? A, B, C üçgeni yok. ABE üçgeni hocam, C değil. ABE üçgeni eşittir DFC üçgeni. Bunlar eşit üçgenlerdir. O halde buradaki uzunluk BE uzunluğuyla FC uzunluğu birbirine eşit olmalıdır. ADB ise dikmeleri indirdikten sonra EB uzunluğu da ne olur? B olur. Bak tamamı A'ydı. A'dan B'yi çıkarırsam iki tane bu mavi uzunluğu bulurum. Bunları da ikiye bölersem BE uzunluğuyla FC uzunluğunu bulmuş oluruz. O halde şunu iddia ederiz. BE uzunluğu FC uzunluğuna eşittir. Bunlar da alt tabandan üst tabanı çıkarıp yarısını aldığında buradaki üçgenin taban uzunluklarını bulmuş oluruz. Genellikle ikizkenar yamuk verildiğinde üst köşelerden dikmeler indirip iki tane eş üçgen ve ortada da farkındaysan bir tane dikdörtgen çıkıyor. Bu dikdörtgen üzerinden soruları yardıracağız. Peki bak burada bir özellik daha var. ABCD ikizkenar yamuğunda AC BD'ye dik olduğunda, yani köşegenler birbirlerini dik kestiğinde olay, bak bir olay var burada. Bu olayı biraz incelemekte de fayda var. Şöyle buraya bir yakınlaşalım. Ey güzel arkadaşım, gel biz buradaki AH yüksekliğini şuraya getirelim. Dikmeyi buradan indirmiş olalım. Yani burası yükseklik olsun, burası da 90 derece olarak indirmiş olalım. Bir kere bunların ikizkenar üçgen olduğunu biliyorum köşegenleri çizdiğimizde. Buranın da 90 derece olduğunu biliyorum. İkizkenar üçgende indiğin dikme tabanı iki eşit parçaya bölecektir. İndiğim dikten, denden denden, ortadaki benden oldu. Var mı sıkıntı yok. Peki aynı mantıkla gidersek indiğim dikten, bak burada da ikizkenar üçgen var. Denden denden, ortadaki yine bizden. Yani karşımıza neler çıktı? Muhteşem üçlü. Yani ben buraya x uzunluğu dersem burası da x'tir, burası da x'tir. Buraya y uzunluğu dersem burası da y'dir, burası da y olacaktır. O halde benim AH yüksekliğim x artı y'ye eşit oldu mu? H dediğim şey x artı y oldu. Tamam, dursun. Peki şimdi AH uzunluğu şimdi baktığımızda x artı y'ye eşitti. Peki alt taban uzunluğu y y'den ne yapar? 2'ye. Üst taban uzunluğu x x'ten ne yapar? 2x. O zaman şunu iddia edebilirim. Alt taban BC'ydi. Üst taban AD'ydi. Bak BC ile AD'yi topladığında 2x artı 2'ye yapar. Bunun yarısını alırsan x artı y'ye ulaşırsın. Oo, harika bir şey çıktı. Yükseklik eğer ikizkenar yamukta köşegenler birbirlerini dik kesiyorsa yüksekliğimiz alt taban artı üst taban bölü 2 formülüyle bulunur. Yaptığımız ispatla muhteşem üçlülerden gelir, ispatıyla bilmende de fayda vardır. Yükseklik nereden geliyormuş? Eğer köşegenler birbirlerini dik kesişiyorsa alt tabanla üst tabanın toplamının yarısından geliyormuş. Haydi bakalım gelsin 5. örneğimiz. Şimdi soruya bakıyorum. İkizkenar yamuğum var. Aa, köşegenler dik kesmiş. Alt tabanla üst tabanın toplayıp yarısını aldım mı neyi bulursun? Yüksekliği bulmuş olursun. Her neyse sorumuza devam edelim. Bize DH yani yükseklik soruluyor. Bir kere ikizkenar yamuk gördüğümüzde artık yukarıdaki köşelerden dikme inmek Allah'ın emriydi demiştik. Şu uzunluk şu uzunluğa eşitse o zaman burası da 3 birim. Dikdörtgen oluşuyordu. AD'yi getirip aşağıya uzunluğunu, yani AD uzunluğuyla şu uzunluğunda birbirine eşit olduğunu bildiğime göre 8 santim buraya taşıyabilirim.
Kısacası taban uzunluğumuz 8, 3, 3'ten ne yapar? 14 birim yapar. Taban uzunluğum 14 oldu. Artık yüksekliğe de H dersem bu H yüksekliği alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı. İspatını anlattık. Ne zaman bu geçiyor? Daha bak her gördüğün yoldaki sakallıya dede demiyorsan her gördüğün ikizkenar yamukta da bu kural geçerli değildir. Ne zaman geçerli olacak? Köşegenler birbirlerini dik kesiyorsa. O zaman 14 8 daha 22, 22 bölü 2'den vurdum cevabı 11'e. Gelsin dedim 6. sorumuz. ABC'de ikizkenar yamuğu var. E orta nokta olmuş, tamam. ABDC eşit ve 5 kök 5. Yani burası 5 kök 5'e, burası da neymiş? 5 kök 5. 7 ve 5 santim uzunlukları verilmiş, x soruluyor. Şimdi bir bakalım ne yapabiliriz. Bir kere soruya şuradan başlayalım. Çünkü dik üçgen var. 90 derece. Bak şu uzunluğun tamamına y dersem 5 kök 5'in karesi eşittir y kare artı 5'in karesi. 5 kök 5'in karesi 125, 5'in karesi 25. Karşıya atıp 125'ten çıkardığında y kareyi 100, y'yi de buradan 10 santim olarak bulurum. Y 10 sa iki eşit parçaya böldüğüme göre 5'e 5 parçaladım. Şu y'yi bir sileyim, kafamı da karıştırmasın. Hocam durdurdum. Gel biz şu ikizkenar yamuk varsa üstteki köşelerden tabana dikme indirmek Allah'ın emriydi demiştim. O zaman burası 90 derece. Burası 5 birimse burası 5 birim. Şu uzunluk 7 birim olur. Ey güzel arkadaşım bak burada bir dik üçgen elde etmiş olurum. Bu dik üçgende dik kenarlardan biri 7 5'ten 12, diğeri de 5 birim olduğuna göre karşına özel üçgen çıkar. 5, 12 ne üçgenidir? 13. Hadi geçmiş olsun. Vurduk cevabı 13'e. Gelsin dedik sıradaki 7. örneğimiz. Şimdi 7. örneği aldım. İkizkenar yamuğumuz var. 45 derece verilmiş. Bir kere ikizkenar yamuk varsa üst köşelerden tabana dikme inmek mecburiydi dedik değil mi? 90'ları yapıştırdım. Peki burası 7 ise burası 7. Burada oluşan iki parça birbirine eşitti. 23'ten 7'yi çıkardığında 16, 2'ye böldüğünde her birini 8 santime 8 santim yakaladın. Buradan yükseklik inersen 90 45'e 45 ikizkenar üçgen çıkar. Burası 8 ise yükseklikte ne olur? 8 olur. Benden istenen BD. Yani ey güzel arkadaşım. Bak benden istenen bu yeşille gösterdiğim uzunluk. Ama bu yeşille gösterdiğim uzunluk aslında şurada sarıyla gösterdiğim bir üçgen, dik üçgene denk gelmiyor mu? Bu dik üçgende dik kenarlardan biri 8 var, 7 var, ne yapar? 15. Diğer dik kenar 8 ise 8, 15 ne üçgeni vardır? 17. O halde 8, 15, 17 üçgeninden x dediğim BD uzunluğunu 17 santimi yapıştırır. Üçgen bilgini sorgulamaya başlarım. Anlamıyorum hocam dersen üçgen bilgilerini ne kadar çok kullandım artık farkındasın. Yamuk değil. Evet yamuğun özellikleri de var mutlaka ama ikizkenar üçgen ve bununla beraber de özel üçgenlerden tut üçgenlerin her şeyini kullanıyoruz biz yamukta. Gelsin bakalım 8. örneğim. Aha köşegenler dik kesiyor. Ne oluyordu? Yükseklik alt tabanla üst tabanın toplamının yarısına eşitti. Bu dursun bakalım.
AB uzunluğu, DC uzunluğu ikizkenar yamukta eşit olduğuna göre o uzunluklardan biri soruluyor. Gel biz bunun bir ispatına baksaydık. Şuradan yükseklikleri indirseydim. Bak buralar 90 derece olduğuna göre indiğim dikten ikizkenarlıktan dolayı tabi burada hep ikizkenar üçgenler oluşuyordu. Tabanda denden denden ortadaki de benden oluştu. Yani şuradaki uzunluklar şuradaki uzunluğa eşit. Burası da 3 birim. Aynı mantık burada da 4, 4, 90 derece olduğuna göre muhteşem üçlüden 4 birim der miyim? Bak ispatıyla yüksekliği buldum. İspatıyla yükseklik kaç birim buldum 7 3'ten? 7 santim. Hadi gel biz o dikliği şu A'dan BC'ye dikme göndererek aynı yükseklik olduğunu bildiğim için buraya da 7 yapıştırırım. Aynı dikmeden yukarıdan indirsem ey güzel arkadaşım. Bak AD uzunluğunun tamamı 6 birimse şurası ne yapar? 6 birim yapar. Tamamı 8 ise 1 1'e 1 eşit olacağına göre bu tabana 1 santim kalır. Bu tabana da 1 santim kalır. Hadi geçmiş olsun. Şurada bir yeşille taradım. Dik üçgen elde ettim. Şu uzunluğa x dersem dik üçgene göre hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamı. Buradan x kareye 50. Her tarafı karekök içine alırsam x'i de 5 kök 2 ile DC uzunluğu. Bak AB uzunluğu x, DC uzunluğu da x'tir. O x de 5 kök 2'dir dersin. Tıpkı ÖSYM sorusuna gelirsin. Haydi bakalım tıpkı ÖSYM sorusu nasıl bir soru? ABCD ikizkenar yamuğunda BACA'ya dik, ABDC'ye eşit ikizkenar yamuk olduğundan dolayı BC 6 birim. Şekilde AC üzerinde katlama yapıldığında D noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi. Bir kere bu D noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi ise uzat. Burası ağırlık merkezi 1'e 2 parça oluşacağında farkındayım. Dursun bakalım. D noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi olan D üstü noktasına gelmektedir. Hadi gel biz bu katlama sorularında ne yapıyorduk? Katlanmadan önceki hali de çiziyorduk. Şöyle hop, niye oradan alıyoruz hep ya? Şöyle bir çizmeye çalışalım. Hocam şu AD uzunluğunu bir türlü çizemedik ya. Heh, şöyle aldım. Buradan da ne yapalım? C ile birleştirelim ve burası da D noktası olsun. Bir dakika. CD üstü ile DC uzunluğu, şu uzunlukta şu uzunluk birbirine eşitti. Hop. Bu AD üstü noktası ağırlık merkezinde ise bu turuncuyla çizdiğim doğru bir kenar ortaydır. Yani bu parça bu parça eşittir. 6 birimse 3'e 3 parçaladım. Bir tık daha soruya bir yakınlaşabiliriz sanki. İndiğim dikten denden denden ortadaki bendenden burası 3 olur. Ağırlık merkezi olduğuna göre D üstü noktası 1'e 2 olacağına göre gerçekten 1'in 2'nin toplamı 3 vereceğine göre 1'e 2 parçasıyla parçalarız. Burası 2 birimse burası da 2 birim. Neden? Bizim katlamadan dolayı AD uzunluğumuz AD üstü uzunluğuna eşittir. AD üst taban değil mi? Getir üst tabanı 2 birim yapıştır. Bizden istenen AB'ydi. Yani şu uzunluğu bulmaya çalışıyorum. Dur bakalım nasıl bulabiliriz. İkizkenar yamuk verildiğinde dikme indirmek artık Allah'ın emri demiştik. Şuraları 90 derece yapıştırdım. AD uzunluğu 2 birimse burası 2 birim. Tamamı 6 ise geriye 4 kalır ki bu uzunlukların da birbirine eşit olduğunu biliyorum. Bunlara da 2'şer santim kalacaktır. Durdum bakıyorum.
Şu uzunluk ve şu uzunluğa dikkat et. Nerede iki diklik orada öklit vardır. Ben buraya h dersem h kare, hatta h demeyelim. Öklit bağıntısında şurada x dersem öklit bağıntısında dik kenarlardan birini aldığımızda mesela x'i buranın karesi yakın uzunluk çarpı uzak uzunluktu. Yakın uzunluk 2 birim. Uzak uzunluk 6 birim. O halde x kare 12 ise her tarafı karekök içine aldığında 12 4 çarpı 3'ten 2 kök 3 olarak bakıyorum şöyle şıklara. Hangi seçenek? B seçeneğine yapıştırdım. Ve ikizkenar yamukta da uzunluk ilişkisini beraber bence hallettik. Şimdi bir de alan ilişkisi var ikizkenar yamukta. Şöyle bir yakınlaşalım. Alan ilişkisi nasıldı? Önce onu hatırlayalım. Önce ikizkenar yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Alt tabanla üst tabanı topla. Yükseklikle çarp yarısını al. Alt taban A birim, üst taban B birim. O zaman A artı B bölü 2 çarpı yükseklik bölü 2 dedim. Yani A artı B çarpı yükseklik bölü 2. Bu bana yamuğun alanını verir. İyi hoş tamam hocam da. Peki şu BH uzunluğu nasıl bulunuyordu? Alt tabandan üst tabanı çıkarıp yarısını alarak. Peki şu BH uzunluğu A eksi B bölü 2 ise HC uzunluğu neye denk gelir? A'dan bunu çıkararak. Çıkardığımızda ne olacaktır? Bak şurada göstereyim. A eksi A eksi B bölü 2. 2A A çıktı. A artı B bölü 2'ye döndü. Bak A artı B bölü 2. HC uzunluğu yani şu yeşile gösterdiğim uzunluk A artı B bölü 2. Bir dakika, A artı B bölü 2 çarpı yükseklik bana zaten alanı veriyordu. Demek ki bu yeşil uzunluk A artı B bölü 2 eşit. Hatta bu yeşil uzunluk A artı B bölü 2 bak nereye bağlarım? Orta taban demektir. Yani ikizkenar yamukta A'dan bir köşeden dikme indirdiğinde geriye kalan uzaklık bize aslında orta taban uzaklığını A artı B bölü 2'yi verir. Yani ona ben ne dedim? M dedim. Demek ki M çarpı H'a eşittir. Kim? İstenen yamuğun, ikizkenar yamuğun alanı. Hatta bak bunu biz bir abim ismiyle bak Mehmet Hoca olarak kodlayalım. İkizkenar yamuk Mehmet Hoca'dır. Neden? MH Mehmet Hoca ile kodla gitsin. O halde ikizkenar yamuğun alanını bulurken Mehmet Hoca ile bulacağız. Yani bizim indirdiğimiz bir köşeden indirdiğimiz şu A'dan indirdiğimiz dikmede oluşan uzak uzaklıkla yüksekliği çarptı mı neyi bulursun? Verilen yamuğun alanı. Ama bak ben sana bunun ispatını göstereyim. Şu yeşille taradığım üçgeni şuraya taşıyabilir miyiz? Bak şuradan bir yükseklik çizdim ve şuradan dikliği indirdim. Bu yeşille taradığım üçgeni getir buraya taşı. Buraya taşıdığımızda ey güzel arkadaşım bak bu sarıyla gösterdiğim bir dikdörtgen çıkmaz mı? Dikdörtgenin alanında iki kenarın çarpımı. Bu kenar M, diğer kenar M ise M, özür dilerim H ise M çarpı H'den yine aynı şekilde istenen yamuğun alanına ulaşmış oluruz. Anlaştık? Yalnız ikizkenar yamukta A, C, B, D dikse yani köşegenler birbirlerini dik kesişiyorsa alan nasıl bulunur? Ona bir bakalım istiyorsan. Ey güzel arkadaşım biz şuradan yüksekliği şöyle indirsek. Burada ikizkenar üçgenler oluşuyordu hatırlarsan. Peki biz buraya x dersek muhteşem üçlü oluşturmuştuk. X'e x. Burada yine muhteşem üçlü oluşmuştu. Yani ben şuraya y dersem muhteşem üçlüden bu uzaklıkta y birimi olacaktı. Peki biz şeyi nasıl buluyorduk ya? Hatırlat bakayım bana yamuğun alanını. Alt taban üst taban topla, yükseklikle çarp 2'ye böl.
Alt taban y y'den 2'ye. Üst taban x x'ten 2x. Çarpı ne? Yüksekliğe h dedim. Bölü 2. Ey güzel arkadaşım. Bak bu iki cırsana cırsana cırsanayı götürür mü? Ne kalır orada? X artı y çarpı h. Aa, şurasının toplamı x artı y. Bu yüksekliğe eşit değil mi x artı y olarak? Demek ki h dediğim ya da x artı y dediğim şey h'a eşit. Buraya h dersem h ile h'ın çarpımı ne kalır? H kare. Haydi bakalım ne çıktı? Eğer özel bir durum, bak her gördüğün sakallıya dede demiyorsun. Her durumda geçerli değil. Köşegenler dik kesişiyorsa ikizkenar yamukta yüksekliğin karesi ikizkenar yamuğun alanını verdi. Al sana da ispatı. Şimdi bak bunları sorular üzerinde tek tek göstereceğim. İkizkenar yamuk var. Hoca bize alan sorulmuş. İndir şu dikmeyi. Acıma indir. İndirdim mi? Burası 5 birim oldu mu? 17'den 5'i çıkardım 12. 6'ya 6 buraları paylaştı mı? Paylaştı. Burada dik üçgen 6, 10 ne üçgeni? 6, 8, 10 üçgeni. Ey güzel arkadaşım. Burada alan isteniyorsa alt tabanla üst tabanı topla. Yüksekliği çarpıp yarısını al. Alt taban 17. Üst taban 5. Çarpı yükseklik bölü 2. 17 ile 5'i topladım 22. Çarpı 8 bölü 2 dediğimde hop cırsana cırsana 4 çarptığımda 88 santimetre kare ile istenen ABCD yamuğun alanına ulaşırım. Gelirim 10. soruya. Bir kere burada Mehmet Hoca taktiği geçerli. Neden? İkizkenar yamukta indiğin dikmede uzun kenarı biliyor ve yüksekliği biliyorsan çarp geç. Ama gel ben bunu yine ispatıyla çözmeye çalışayım istersen. Hatta bunu ispatıyla çözersek bir tık zor olabilir. Yani şu ispatıyla çözeyim. Şu yeşil üçgeni alıp getirip buraya taşıyabiliyor muydum? Anında buraya taşıyabiliyorduk hocam. Getirip taşıdım, burası 90 derece. Bu yeşil buraya taşındığı andan itibaren elimizde bak şu bölgenin alanına B, bu bölgenin alanına A dersem A bölgesini buraya taşımadım mı? Benden istenen alan A artı B bölgesi. A artı B ya buradan bakarım ya da bu yeşille taradığım dikdörtgenler. O halde kimleri çarpmam yeterlidir? 12 ile 15'i çarptım. 180 santimetre kare. İsteyen Mehmet Hoca taktiğiyle yapsın. Neydi? Buraya biz M demiştik. Buraya da H demiştik. M çarpı H 12 çarpı 15'ten yine 180 santimetre kareye ulaşırsın. Bakalım sıradaki örnekte ha köşegenler birbirlerine dik kesiyorsa yani alan A, B, C, D yamuğunun alanı yüksekliğin karesine eşittir. Bunu unutmayalım, dursun kenarda. DH 5 kök 2 olarak verilmiş. Yazdım 5 kök 2. Bir dakika, DH zaten bu ikizkenar yamuğun yüksekliği. Yamuğun yüksekliğini biliyorsan köşegenler birbirlerini dik kesiyorsa yüksekliğin karesi alanını veriyordu. O halde alan A, B, C, D yamuğun alanı 5 kök 2'nin karesi. Hesapladığımda 50 santimetre kare yapar. Durdum. Adam ABK üçgeninin alanı 12 santimetre kare vermiş. ABK üçgeni burası 12 santimetre kare. İkizkenar yamukta köşegenler çizildiğinde şu iki karşılıklı üçgen birbirine eşitti alanları. Burası da 12'dir. Buranın alanına A, buranın alanına da B dersem yamuğun alanı aslında 12 12'den 24.
A artı B artı 24 toplam yamuk alanı zaten 50 bulmuştum. 50'ye eşit olmalıdır. 24'ü karşıya attığımda A artı B'yi 26 santimetre kare olarak bulurum. Benden istenen boyalı bölge. Yani A artı B. Yapıştır 26'ya. Gelsin 12. sorumuz. Ey güzel arkadaşım, ikizkenar yamuk var, 30 derece var. Zaten biz ikizkenar yamukta tepeden köşelerden dikme iniyoruz demiştim. Burası 90 derece. 30 ise burası 60. 30 60 90'ı direkt yakaladım. 90'ın gördüğü 12'si, 30'un gördüğü bunun yarısı 6. 60'ın gördüğü bunun kök 3 katıydı 6 kök 3. Aa bir dakika hocam. Biz ikizkenar yamukta yüksekliği ve bu yükseklikle beraber alt tabandaki uzun kenar uzunluğu biliyorsak Mehmet Hoca yöntemiyle çözüyorduk. Mehmet Hoca'ya da selam olsun. Yani o halde hadi gel o formülle çözelim. 6 kök 3 çarpı 6'dan 36 kök 3 santimetre kare ile istenen yamuğun alanını buluruz. Geliriz bu dersimizin son sorusu olan tıpkı ÖSYM sorusu. Yalnız bak bir şey söyleyeyim mi? Bu ÖSYM sorusu da ÖSYM'de sorulduktan sonra bir benzeri ÖSYM'de sorulduktan önce bizim kitaplarımızda da vardı. Ondan önce de sana söylemiş olayım. Hadi bakalım sorumuza. Alanı 6 kök 3 santimetre kare olan eşit kenarlı 2 santim olan ikizkenar yamuklardan 6 tanesi birleştirilerek düzgün altıgen oluşuyor. Altıgenin iç ve dış çevreler toplamı. Ey güzel arkadaşım, altıgenin bir iç açısı 120 derece. Peki bizim verilen ikizkenar yamukta üstteki açılar ve tabandaki açılar birbirine eşitse demek ki bunları yapıştırırsan üstteki açılar noktaya nokta derim. 360 ise 240 kalır. 2'ye de böldüğümde 120 dereceye 120 derece. Demek ki burası 120 derece olur. Alt alta gelen açılar toplamı yamukta 180 ise 60 derecede orası olur. Hadi gel biz bu ikizkenar yamuğumuzu şuraya kocaman çizelim. Şöyle kocaman çizeyim ben. Çizdim. Burası 120 derece. Burası 2'ye 2. Burası da kaç derece? 60 derece. İndir ikizkenar yamukta dikmeni. İndir şu dikmeni. İndirdiğinde 30 60 90'ları yakalamıyor musun burada? Burası 30 derece. 60 90. 90'ın gördüğü ikisi, 30'un gördüğü yarısı 1. 60'ın gördüğü bunun kök 3 katı kadarıydı. Ey güzel arkadaşım. Aynı şekilde yukarıdaki köşeden de indirdiğimizde dikmemizi tabanda oluşan uzunluklar birbirine eşitti. Burası da 1 santimdi. Şu arada siyahla taradığım uzunluğa x dersem Mehmet Hoca taktiğine göre uzun kenar ve yüksekliğin çarpımı bana alanı veriyordu. Yani kök 3 çarpı x artı 1. Alanını da zaten adam vermiş 6 kök 3 olarak. 6 kök 3 dediğimde kök 3'ler cırsana cırsana birbirini götürür. X artı 1 6 ise x'i buradan 5 santim olarak buluruz. Şimdi durdum. Bak x'e 5 santim yazarsan eğer alt taban uzunluğum bak x 5 1 burada 1 burada 5 6 7 burası 7 yapar. Üste x uzunluğuna eşit değil mi zaten? Üste 5 santim yapar. Hadi gel onu altıgenle buraya yerleştirelim. Bak burası üste denk geliyor. Yani 5 santim, 5 santim, 5, 5, 5, 5. Alt tabansa büyük kenar olan dışındaki altıgene denk geliyor. 7, 7, 7, 7, 7, 7. Dışarıda 6 tane 7 var. İçeride de 5 tane 7 var. 6 kere 7 42. 7 kere 5 35. Topladığımda 70, 77 mi yaptı? Şöyle bir baktım.
77 yaptı ama bir yerde hata yapmış olabilir miyiz? Şöyle baktım. Hocam 6 kere 7 nasıl oluyor ya burada? 6 tane 7 var. 5 tane 7 nasıl oluyor değil mi? Burada bir hatamız var. Hemen şurayı düzenleyelim. 6 tane 5 var. O halde buraya 6 çarpı 5'ten ne yapar? 30 yapar. Şuraya 30 olarak yazdım. 42 ile de 30'u topladığımda 72 santimle doğru seçeneğimi Ceyhan derim. Şöyle bir uzaklaşırım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. İkizkenar yamukta baksana. Durmadan üst köşelerden dikmeler indiriyorum. Farkında mısın? Durmadan indirmişim. Gel buraya üst köşeden dikme. Hatta bir tık daha uzaklaşalım. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Farkında mısın? Yani o halde ikizkenar yamuğu gördüm mü? Ne yapacak? İndir üstten dikmeleri. Zaten sonrası kendiliğinden gelecek. Hadi bakalım 49 günde TYT Geometri kampımızda yamuk 3'ü de hallettik. Oraya da kocaman tikimizi attık. Artık yamuğun son bir dersi kaldı. Sonra yamuğa veda edip sıradaki paralel kenarla devam edeceğiz. Ama sıradaki yamuk konusuna dersimize geçmeden yapman gerekeni biliyorsun. Mehmet Hocan'la bu videodan sonra gelecek olan 49 günde TYT Geometri Kamp kitabımızdaki paralel kenar 3 gönder gelsin testini onunla beraber çözmek. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.